Arkadaş kalınmaz arkadaşlar. Niye abi derseniz de şöyle söyleyeyim. Ee, benim eski sevgilimle arkadaş kalma olayım. Bak arkadaş kalınır. Ama nerede koyar biliyor musun insana? Bak şurada kay- şurada koyar insana. Sevgili yapacak bir zaman sonra. Bunu kaldırabileceksen, senin bir zamanlar bir şeyler yaşadığın kişinin yanında bir insan görmek kaldırabileceksen helal olsun derim, devam et derim ya. Ben kaldıramam abi. Yani onu unutamadığımdan değil. Gerek yok abi. Mesela benim başıma gelsin istemem. Düşün, ben bir kızla sevgili oluyorum. Hayatıma birini alıyorum. Ve eski sevgilisi hayatında ve beni arkadaşım diye tanıştırıyor. Dakikasında öğrendiğim anda o ilişkiyi bitiririm abi. Hayırdır ya? Zamanında onunla bir şeyler yaşadın, onunla bir şeyler paylaştın ve şu an hani bu benim eskisi, bu da benim yenisi diye mi? Bana ters abi. Bana ters. Olmasın. Vallahi bana ters arkadaşlar. Yani ben istemem de sevmem de yani. Başıma geldi abi. Yani başıma geldi. Aynen öyle abi. Benim o kadar geniş değil meselem. Yani eski sevgilimi, eski sev yani sevgilimin eski sevgilisiyle arkadaşlık kurması, Instagram'dan takipleşmesi falan da bunlara dahil bu arada. Hayatta abi. Hayatta yani. Eskiyi getir, yeniyi götür. Aynen öyle. Benim için şey değil ya. Eski sevgilimle arkadaş kalmam. Yani iyi anlaş iyi anlaşacak olsaydık zaten. Ha şu belki bir nebze kıza açılırsın. Dersin ki ya böyle böyle. Ben senden hoşlanıyorum. Ya ben senden hoşlanmıyorum arkadaş. Hani belki orada bir arkadaş kalmayı deneyebilirsin. O da çok zor. O da çok zor. Aynı muhabbet. Yarın bir gün sevgili yaptığında nasıl kaldıracaksın o olayı? Bilmiyorum ya. Benim için öyle şeyler yok yani.